Maçımıza hoş geldiniz. Abone olun, like atın. Tepki videosu da yayında, onu da izleyin, eğlenin koçum. Ümraniye defansta pas yapıyor. Yanlış bir pas Seferovic, vur kaleye şunu. Yapacağın işe sokayım lan. Lan insan bir kaleye vurur kaleye. Ulan gol makinesi diye aldı. Çamaşır makinesi çıktım be. Topun başında Oliveira var. Serbest vuruş kullanacağız. Hadi be, gol olsun be. Attı şutunu, direkten döndü. O top bana gireydi de gol olaydı be. Bu ne lan, iki maçta direkt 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 öf. İkinci yarı başladı. Oğlum ne kısır bir maç ya. Biz bunları nasıl yenemiyor ya. Soldan tekrardan geliyoruz. Açtı ortasını, Seferovic direkten döndü. Aç şunu, gol olsun. Ya kardeşim sen ne yapıyorsun? Benimle daşşak mı geçiyorsun be? Forvetsin sen, forvet. At artık şunu be. Bu nasıl girmez ya? Top sekti, Saşa kaleci. Ulan aşk antara vursan 150 kilo gelirsin. Nasıl atladın be? Abdülkerim gene salak salak iş yapıyor. Lan ne yaptın, gol olmasın ama. Golü yedik be. Abdülkerim oğlum sen bittin bittin. Aha abo sen. Yaşasın kortilik be. Dingil sen niye seviniyorsun lan? Soldan gene geliyoruz. Gomis aldı önüne. Attı şutunu, gol. Gol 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 gol. Bafétimbi Gomis. Mükemmel aldı önüne. Mükemmel şut. Harika açı ve 1-0 öndeyiz. Maçımız da bitti. Abone olun koçum benim ya. Sesim kısıldı ya.